İlkem Koleji Masal Saati'ne hoş geldiniz. Bugünkü masalımızın adı Doktor Tavşan. Bakalım Doktor Tavşan'ın başına neler gelmiş. Ormanın sevimli hayvanlarından olan meraklı tavşan araştırmayı çok seviyormuş. Bir gün doktor olmaya karar vermiş. Ailesinden izin alarak Doktor Panda'nın yanına gitmek istediğini söylemiş. Doktorluğu öğrenecek, hasta olanlara yardım edecekmiş. Doktor Panda ormanın en uç noktasında oturuyormuş. Sevimli tavşan doktor olmayı kafasına koymuş bir kere. Yürümekten tabanları şişmiş ama yine de hiç şikayet etmemiş. Güzel şeyleri elde etmek için çaba harcamak gerektiğini çok iyi biliyormuş. Yol boyunca onlarca hayvanla karşılaşmış. Onlara doktor olmak istediğini söylemiş. Çoğu onu tebrik etmişler. Onların olumlu yaklaşımı güç vermiş tavşana. Akşama doğru varmış Doktor Panda'nın kulübesine. Doktor Panda yeni bir ilaç için çalışıyormuş. Sevimli tavşan seslenmiş. İyi günler efendim. Sizin yanınızda çalışmak ve doktorluğu öğrenmek için geldim. Beni yanınıza kabul eder misiniz? Eğer kabul ederseniz çok sevinirim, çok sevinirim lütfen demiş. Doktor Panda şöyle bir bakmış. Sonra da gülümsemiş ve cevap vermiş. Peki ufaklık, kabul ediyorum. Sen bilgi için yollara çıkmışsın. Bu yaptığın çok önemli. Onca yolu yürüdün geldin, yoruldun. Bundan sonra beraber çalışırız. Gel sana kalacağın yeri göstereyim. Sonra yemek yeriz, bugün dinlenirsin. Yarın da derslerimize başlarız. Doktor Panda yeni yardımcısını sevmiş. Ona kalacağı yeri göstermiş. Tavşancık kalacağı odayı çok beğenmiş. Ellerini yıkamış ve sofraya oturmuş. Doktorluk çok zordur, demiş Doktor Panda. Bunun yanında da çok önemlidir. Söz konusu olan sağlıktır çünkü. O yüzden çok çalışmalısın. Söylediklerimi çok iyi dinlemelisin. Başını sallamış tavşan ve peki efendim demiş. Sofra çok güzel donatılmış. Masada havuç, böğürtlen ve bal varmış. Bir güzel doyurmuşlar karınlarını. Yemekten sonra Doktor Panda yeni arkadaşını kulübenin çevresini dolaştırmış. Sevimli tavşan etrafa bayılmış. Dereden şırıl şırıl sular akıyormuş. Ağaçlardaki kuşlar merakla onları izliyorlarmış. Akşam olmak üzereymiş. Akşam yemeğini bir güzel yedikten sonra sohbete başlamışlar. Doktor Panda ilk olarak okuma ve yazma problemini halletmek istiyormuş. Bu niyetle seslenmiş yardımcısına. Gel bakalım, önce okuma ve yazma konusunu halletmeliyiz.
Canla başla çalışmaya başlamışlar. Saatlerce. İkisi de çok yorulmuş. Bugünlük bu kadar yeter demiş Doktor Panda. Her akşam bu şekilde okuma ve yazma çalışmalarını sürdürmeye karar vermişler. Tavşan evinden ve ailesinden ilk defa ayrıldığı için biraz hüzünlüymüş. Ailesini özlüyormuş ama yine de memnunmuş hayatından. O sabah oldukça geç kalkmış yatağından. Bu durum Doktor Panda'nın dikkatini çekmiş. Bak ufaklık, başarılı olmak istiyorsan erken yatıp erken kalkmalısın. Yoksa verimli bir gün geçiremezsin demiş. Ustasının bu sözlerini dikkate almaya karar vermiş. Vakit geçirmeden doktorluk derslerine başlamışlar. Doktorluk en güzel mesleklerdendir ufaklık demiş Doktor Panda. Özveri ve çalışkanlık ister. Eğer işini güzel yapamazsan başına çok dert alırsın. Küçük bir hata çok kötü şeylere sebep olabilir. İşini iyi yaparsan mutlu ve huzurlu olursun. Sağlık çok önemlidir. Hasta olmadan önce sağlığın kıymetini bilmeliyiz. Bu konuda hastaları bilinçlendirmek çok önemlidir. Sağlıklı beslenme ve temizlik çok önemli konulardandır. Terli terli su içmek hastalanmamıza neden olabilir. Tavşan çok mutluymuş. Çünkü hem doktorluğu hem de hayat bilgisini öğreniyormuş. Öğlene doğru bir karga gelmiş. Zavallı karga bir kartalın saldırısından son anda kurtulmuş. Doktor Panda hemen yarasını temizlemiş ve sarmış. Karga kadar bizim tavşan da çok sevinmiş. Ne de olsa bu onun ilk göreviymiş. Günler böyle geçiyormuş. Doktor Panda çalıştıkları süre içerisinde bildiği her şeyi tavşana öğretmiş. Her şey tamammış artık. Ayrılık zamanı gelmiş. Usta ve çırak sarılarak birbirlerinden ayrılmışlar. Doktor Panda meraklı tavşanın arkasından gururla bakmış. Dürüst çalış evlat. Kendini hastaların yerine koy. Sert ve olumsuz konuşma. Onlara moral ver. Tavşan bu son sözleri aklına kazımış. Gözleri dolmuş ayrılırken. Uzun bir yürüyüşten sonra varmış evine. Annesi ve babası sevinç ve coşkuyla karşılamışlar tavşanı. Birkaç gün geçmiş ki bir muayenehane açmış ormanda. Kapısına da Doktor Tavşan yazılı bir tabela asmış. Bu olay ormanda sevinçle karşılanmış çünkü yakınlarda hiç doktor yokmuş. Muayenehaneye ilk olarak serçe kuşu gelmiş. Bir avcının tüfeğinden çıkan saçma tanesi zavallı hayvanın ayağını yaralamış. Doktor Tavşan serçenin ayağına iyice bakmış.
İlaç sürmüş, serçe kuşu teşekkür edip ayrılmış. O sırada maymun gelmiş. Aslan kral seni çağırıyor, çabuk malzemelerini al gel demiş. Hemen hazırlanıp yola koyulmuşlar. Birkaç saat içinde Aslan Kral'ın yanına varmışlar. Aslan Kral'ın dişi çok ağrıyormuş. Dişlerinin dibini bakteriler kaplamış. Üstelik diş etleri de kanıyormuş. Doktor Tavşan şöyle demiş ona. Sayın Kralım, şimdi dişlerinize bir ilaç vereceğim. Bu ilaç acılarınızı hafifletir. Fakat bundan sonra sürekli dişlerinizi fırçalamanız gerekiyor. Bunları söyledikten sonra oradan ayrılmış. Aslan Kral misafirim ol dese de kabul etmemiş ve işinin başına dönmüş. O günden sonra ormanda herkes dişlerini fırçalamaya başlamış. Aslan Kral ormanın dört bir yanına şu yazıyı astırmış. Dişsiz kalmak istemiyorsan dişlerini fırçalamalısın. Doktor Tavşan o gün çok yorulmuş ama çok da mutluymuş. Çünkü sevdiği mesleği yapıyormuş. Mutlu mutlu dönmüş evine. Ormanda biri hariç tüm hayvanlar mutluymuş. O da ihtiyar tilkiymiş. İhtiyar tilki iyice yaşlandığından av bulmakta zorlanıyormuş. Zaten eskiden beri hırsızlık yaparak karnını doyuruyormuş. O da herkes gibi bizim iyiliksever, çalışkan tavşanın ününü duymuş. Kendi kendine, ne zamandır canım tavşan eti çekiyordu. Bu saf tavşanı bir kandırsam güzel bir ziyafet çekerim deyip planlar yapıyormuş. Yolda gördüğü kaplumbağaya rica etmiş. Kaplumbağa kardeş, ben çok hastayım. Gidip doktor tavşanı çağırır mısın? Ne olur beni kırma. Kaplumbağa ihtiyar tilkiye şöyle bir bakmış ve cevap vermiş. Hiç de hastaya benzemiyorsun. Üstelik benim oraya gitmem çok uzun sürer. Yalan söylemiyorum. Haber vermezsen çok daha kötü olabilirim. Kaplumbağa merakla sormuş. Nerenizden rahatsızsınız? Üzerine afiyet, biraz üşütmüşüm. Uzun uzun bakmış ihtiyar tilkiye, ardından şöyle demiş kaplumbağa. Ben yanınızdayken hiç öksürmediniz, burnunuzu da çekmiyorsunuz. İnan bana evladım, neden yalan söyleyeyim sana? Kusura bakmayın, işim var benim demiş ve ayrılmış oradan kaplumbağa. Kızmış ihtiyar tilki, çağırmazsan çağırma, ben de başka biriyle onu getirtirim. Kaplumbağa bunu duyunca endişelenmiş. Tilkinin kötü işler çevirdiğini düşünüyormuş. Aslan Kral'a gidip durumu anlatmaya karar vermiş.
Bizim ihtiyar tilki doktor tavşana haber götürecek birini bulmuş. Kırlangıç bu işi seve seve yapacağını söyleyip yola çıkmış. Kısa süre sonra bulmuş doktor tavşanı. Merhaba tavşan kardeş. Doktor tavşan gülümseyerek bakmış kırlangıca ve cevap vermiş. Merhaba kardeş, nasılsın? Ben iyiyim fakat ihtiyar tilki çok hastaymış. Seni çağırmamı istedi. Tavşan meraklanmış ve üzülmüş. Neyi varmış acaba diye sormuş. Başını iki yana sallamış kırlangıç. Bilmiyorum, hiçbir şey söylemedi demiş. Tavşan hemen hazırlanmış. Mevsim kışmış. Ormanın her yeri karla kaplıymış. Kırlangıcı kırmayıp yola çıkan doktor tavşan karlara bata bata ihtiyar tilkinin kulübesine doğru yürümüş. O kadar çok yorulmuş ki ayakta duracak hali kalmamış. Tilki kulübesinden bacasından çıkan dumanı görünce sevinmiş bizimki. Çok üşümüş çünkü. İhtiyar tilki ilk çalışta açmış kapıyı. Zavallı doktor tavşanın konuşmasına izin vermeden üzerine atlamış. Doktor tavşan neye uğradığını şaşırmış. Kusura bakma evlat, demiş ihtiyar tilki. Uzun zamandır güzel bir tavşan yahnisi yemedim. Üstelik çok da açım. Bu yola başvurmasaydım aç aç oturacaktım. Sayın tilki, beni çok şaşırttınız, demiş tavşan. Keşke beni ormanda yakalayıp yeseydiniz. Bu planınızı hiç öğrenmeseydim. Hiç olmazsa zoruma gitmezdi. Ben size şifa olmak için onca yolu açtım. Meğer ki siz beni yemek istiyormuşsunuz. Sakın bu yaptığınızı kimseye anlatmayın. Yoksa kimsenin kimseye güveni kalmaz. Tilki alaycı bir şekilde gülmüş. <laughs> Bundan sonra sen olmayacaksın. Seni yedikten sonra diğer tavşanları da yapacağım bunu. Aklınca bana vicdan azabımı çektireceksin, demiş. Peki demiş doktor tavşan. Umarım vicdanınız rahattır. Bu sözler çok kızdırmış ihtiyar tilkiyi. Daha fazla konuşmasın diye ağzını kapatmış. Ocağın ateşi sönmek üzereymiş. İhtiyar tilki biraz daha odun almak için kapıya yönelmiş. Tam kapıyı açmış ki karşısında Aslan Kral. Aslan Kral kurbağadan olanları öğrenmiş. Tavşana vefa borcunu ödemek için üşenmeden oralara kadar gelmiş. Tilkiye dönerek ömrün hep hırsızlıkla geçti. Üstelik hırsızlığa, yalancılığa devam ediyorsun diye haykırmış. Korkudan tir tir titriyormuş tilki. Affedin beni ne olur demiş. Aslan devam etmiş. Seni affetmeme imkan yok. İhtiyar tilki çok zor durumdaymış. Korktuğu her halinden belli oluyormuş. Yalvarırım efendim, söz bir daha yapmam lütfen efendim. Kâr etmemiş söyledikleri.
Çok vefasız ve nankörsün demiş Aslan Kral. Doktor tavşan seni iyileştirmek için karlı yolları aştı geldi. Sırf seni mutlu edebilmek için ama sen onu yemeyi düşündün. Nasıl bu kadar nankör olabilirsin? Ona bir şey olsaydı ormanın hayvanları hasta olunca nereye gidecekti? Neden bunları hiç düşünmedin? Seni bu ormandan kovuyorum demiş. Aslan Kral tilkiyi ormanın hiç kimsenin yaşamadığı en ıssız bölgesine göndermiş. Ardından doktor tavşanı alıp sarayında misafir etmiş. Ona çok iyi davranmış. Muayenehanesi için gereken malzemeleri temin etmiş. Ormandaki hayvanlar o günden sonra sevinç içinde mutlu mutlu yaşamışlar. İhtiyar tilkiyi o günden sonra bir daha da gören olmamış. Bugünlük masalımız bitti. Herkese iyi geceler.